Ordu Valiliğinde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından verilen Devlet Övünç Madalyası ve Beratı, iki şehit ailesi ve bir gaziye düzenlenen törenle takdim edildi.
Eli öpülesi çok kıymetli şehit ailelerimiz ve kahraman gazilerimiz, çok değerli çalışma arkadaşlarım. Bugün ülkemizin her köşesinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin himayelerinde şehit ailelerimizin yakınlarına ve kahraman gazilerimize Devlet Övünç Madalyası ve Beratı takdimi yapılacak. Eş vakitli on üç otuz itibariyle. Tabii ben bu vesileyle bu toprakları vatan yapan ecdadımızı, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, canlarını gözlerini kırpmadan feda eden aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi sizlerin huzurunda bir kez daha rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Tabii bugün iki şehit ailemiz ve bir kahraman gazimiz var. Yakından bildiğimiz aileler. Tüm arkadaşlarımızla beraber gittiğimiz, devletimizin her daim varlığını hissettirdiğimiz aileler. Bizim ordumuzun on dokuz ilçesinde üç yüz doksan dokuz şehit ailemiz ve beş yüz yirmi iki gazimiz var. Tüm arkadaşlarımız olarak valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, emniyetimiz, jandarmamız, şube başkanlığımız, kaymakam arkadaşlarımız, belediye başkan arkadaşlarımız, kurumlarımız devletimizin varlığını, sıcaklığını her daim hissettirmeye çalışıyoruz.
İsimli çocukların babasıdır. Şehidimizin naaşı Ömer Asaf isimli çocukların babasıdır.